Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün Roblox oynuyoruz.
Evet. Parkur oynayacağız.
Roblox'ta parkur.
İyi fikir diye düşündük. Hadi geçelim.
Açın.
Yıl.
Aa, kaldık arkadaşlar. Kaldık kaldık. Çok eminim kaldık. Ah.
Yukarıdan çıkacaksın işte.
Abi ama çıkmıyor. Ah boynum.
Nasıl mutlusun?
Ah tuvaletine de oturdum. Arkadaşlar biz burada kaldık. Ah bir füze. Ayakkabı. Abi bu neymiş? Abi bu neymiş?
Hı?
Bu neymiş?
Ee, o süper ayakkabılar.
Hızlı mı koşturuyor?
Zıplatıyor.
Alıyorum. Roblox mu?
Evet.
Ya bu oyunda hepsi Roblox. Şuradan.
Evet oynuyoruz.
Oh çıktım.
Sonunda başardık.
Yuh yuh. Adam bir checkpoint falan koyar.
Checkpoint mi? Checkpoint mi ne? İyi.
Oh yandım.
Allah! Fena olmuş.
En baş en geriden başlamadım. Arkadaşlar videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O nasıl atlayayım kardeş?
Hadi bakalım, hoşçakalın.
Arkadaşlar şaka yaptık.
Evet şakaydı. Biz acayip şakacıyızdır ha.
Ben önce. Oh. Nerede?
Hiç beklemiyordum be Elazığ.
Geçemiyordum oradan. Zor mu?
Sen zorun üstü. Üstü zekalı.
<laughs>
Yazıp. Kafam, ha, kafam sıkıştı. Hmm.
Kafan mı sıkıştı?
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Biraz bug oldu.
Aynen. Reset attım. Bu ne biçim bir oyun? Göz kızartması.
Evet.
Ne? Arkadaşlar hemen ben bu Arkadaşlar devam ediyor. Öfkelendim ve bulmacayı çözdüm.
İyi. Yapabildin mi?
Hı hı. Arkadaşlar sonunda değil mi? Ha, aa. Arkadaşlar like atın, güçler gel. Buraya hızlı bir yapayım. Abi burası nedir?
Hah, yaptın mı?
Birisinin oraya yaptım.
Yuhuu arkadaşlar. Hay patlaması mı?
Bak dibimde mi o? Hop. Talama. Bay bay. Çok özledim.
Evet.
Arkadaşlar ilk oraya geçtim de şuradaki yemeğimi almak için uğraştım. Ee, bir zıpladım. Bay bay dedim. Abi bu yem değilmiş, onlar biletmiş.
Bilet miymiş?
Hı hı, bak. Az önce biletim azdı, şimdi on.
İyi.
Arkadaşlar hayır. <laughs>
Kardeşimi kızdırmayın.
Oyunun yapınsı biraz kolay yapın.
Arkadaşlar çok zormuş.
Oh, abi atlayışıma bak.
Wow.
Kemik dönmesi.
Oo. Yapamadık, yapamadık. Yine mi, yine mi, yapamadık. Yapamadık, yapamadık. Yapamadım.
Kemik dönmesi.
Kemik dönmesi mi?
Hani atlarken dönüyor ya.
Bayağı büyük bir mi kızım?
Al. Ha bak o biletleri Roblox. Ha zıplatıcı ayakkabılar abi bak. Ay kocaman bir kız.
Hepsi Robux'lu.
Ya orada bir zıplıyorum takla atıyorum.
Saklama.
Hı hı, bak abi. Hop al bak. Hop hop hareketleri var. Takla da attım. Abi sen havada atlarken dönebilir misin?
Arkadaşlar az önce hiç unutmadım.
Evet. Odaklandı kardeşim.
Ama sessiz olun, odaklanıyorum.
Hı. Yaptık.
Oraya kadar nasıl atlayayım?
Tekrar başından mı başlayacağız? Hayır.
Arkadaşlar videomuzu buraya kadardı. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.